Başlarken öncelikli e, olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının ve e, çocuklarımızın bu bayramını tebrik ediyorum. Ve bize bu güzel günlere e, ulaştıran e, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, tüm gazilerimizi e, minnetle anıyorum. Yaşayan gazilerimizi uzun ömürler e, veriyorum. Vefat eden gazilerimize rahmet ve minnet, e, minnet duygularımı e, iletiyorum. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda e, yirmi üç Nisan'ı ne yazık ki e, çok istediğimiz ve gönlümüze e, yatan şekilde e, yapamadık. E, pandemi kuralları e, gereği ve sokağa çıkma e, kısıtlamalarından e, dolayı e, bu şekilde e, yaptık. Ama insanlarımızın, halkımızın, vatandaşlarımızın sağlığı her şeyden e, önemlidir. Biz bu topraklarda daha nice yirmi üç Nisanlar, on dokuz Mayıslar, yirmi dokuz Ekimler e, yapacağız. Yani şu anda e, bu güzel günü kutluyoruz ama vatandaşlarımızın sağlıklarına dikkat etmelerini de burada tekrar e, söylüyorum, tekrar e, belirtiyorum. Ereğli'deki gidişat ne yazık ki e, çok da iyiye e, gitmiyor. Bunu sizlerle daha önceki görüşmelerimde de söylemiştim. Çünkü e, tablonun gelişi yavaş yavaş belli oluyor. E, nasıl belli e, oluyor? E, servis sayılarımız artmaya başladı. Servis sayıları artmaya başladıktan e, sonra da yatan e, hastalarımızın yoğun bakıma, entübe ve vefatları artıyor. E, günlük olarak bir bazı günlerde iki vefat gelmeye başladı. Bu bizi de üzüyor. Günlükte yaklaşık yüz on yüz yirmi, yani yüzün üzerinde pozitif vakalar çıkıyor. Zaten bunu H E S üzerinden Ereğli haritasına baktığımızda vaziyetin ne kadar kötü olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ben bir yıldan bu yana vatandaşlarımızı hep kurallara dikkat etmeleri yönünde uyardım. Bugünkü uyarımın bir e, değişiği de aşı olmaları yönünde uyarıyorum. Çünkü son vefat eden e, dört kişiye e, baktığımızda bu vefat eden son dört e, kişinin üç tanesinin ne yazık ki aşısı çıkmasına rağmen aşısını yaptırmadığını e, gördük. Bu da üzdü bizi. E, bir tanesinde de daha aşı hakkı çıkmamıştı.
Şüphesiz ki aşılamayı arkadaşlarımız aşırı bir feragat gösteriyorlar. Devletimiz bize gönderdiği sürece de biz bu aşıları uygulamaktan e, çekinmeyeceğiz. E, gecikme, gecikmeden vatandaşlarımıza e, ileteceğiz e, bu e, aşıları. Yaza doğru biraz daha iyileşme olacağını e, tahmin ediyorum. E, bunda e, aşıların artmış olması, çoğu kişiye de aşının uygulanmış e, olmasını düşünerek bunu e, söylüyorum. Ama en ufak bir tedbirsizlik, en ufak e, bir e, dikkatsizlik tüm Türkiye'de ve ilçemizde ne yazık ki bu vaka sayılarının artması gibi neticeleri e, doğuruyor. Eskiden vefat eden kardeşlerimizin yaş ortalamasına e, baktığımızda da e, yaşlarının ileri olduğunu e, görüyordum. Çünkü her vefat eden e, kişinin geçmişini biz inceliyoruz. Aşısını yaptırmış mı? E, ek hastalıkları var mı e, gibi bakıyoruz. Son vefat eden arkadaşlardaki ortak özellik vefat yaşının düşmüş olması. İşte kırk sekiz yaşında bir polis memuru kardeşimiz vefat etti. elli yaşında Erdemir'de çalışan bir kardeşimiz e, vefat e, etti. Bu demek oluyor ki vefat yaşı biraz daha aşağılara doğru düşüyor. Bunu şunun için söylüyorum. Eskiden genç kardeşlerimiz bize bir şey olmuyor nasıl olsa diye rahatlardı. Ama şu anda tutulum, yoğun bakım ve hastanede yatımlara baktığımızda genç arkadaşlarımız da bu hastalığı atlatmakta ne yazık ki zorlanıyorlar. Hatta ve hatta çocuklarımızda dahi pozitif vakaları tespit etmeye başladık. Ben Ereğli kardeşlerimize ve milletimize güveniyorum. Ee, bu hastalığın da üstesinden geleceğimize e, inanıyorum. Ama bu hep birlikte başarılacak e, bir konudur. Başaralım ki şu anda evinde işsiz oturan, müessesesi çalışmayan işçi kardeşlerimiz, hizmet sektöründe çalışan kardeşlerimiz, esnaf kardeşlerimiz ve bu işten zarar gören tüm arkadaşlarımız, tüm arkadaşlarımız bir an önce rahat ve huzurlarına kavuşsunlar. Çünkü onların cebinde parasının olmaması, evlerine para girmemesi demek en büyük üzüntü bizim üzüntümüzdür. Vatandaşlarımızdan hasreten e, bu yönde rica ediyorum. Ülkemizin daha çalışarak geleceği çok önemli noktalar var. Bu noktalara gelebilmek için el birliğiyle biz bu vakayı da yeneceğiz. Huzurlu, güzel bir yaza ulaşacağız. Vatandaşımızın yüzü gülecek. Vatandaşımızın yüzü güldükçe de bizim yüzümüz gülecek.
Bu duygu ve düşüncelerle tekrar bayramımızı kutluyorum. Bütün vatandaşlarımıza sevgi ve saygılar sunuyorum.
Sayın Kaymakamım, BioNTech aşısının e, örneğin Ereğli birçok vatandaştan bunu duyuyoruz. BioNTech aşısının ilçelerde yapılma imkanı yok mu? Böyle bir imkan sağlanabilir mi?
Yapılıyor, yani bazı yerlerde yapılıyor. Buradakini açıkçası tam e, şey yapmıyorum, e, bilmiyorum. Yani e, Türkiye'de nerede ne uygulanıyorsa e, e, Türkiye'de, ama şöyle, bizim bu çalışmaları kendi e, başımıza düzeltme ya da e, yapma imkanımız yok.
Burada Zonguldak'ta yapılıyor efendim, bir hastanede.
Tüm Türkiye'de bir genel e, kural belirleniyor. Genel kural belirledikten sonra e, bu cereyan ediyor. Ama ben araştırayım, eğer öyle bir imkanımız e, varsa. Yalnız vatandaşlarımıza ben şunu söylüyorum. Bazen de bana soruyorlar. İşte BioNTech mi olalım, Sinovac mı? Şimdi diğer e, Rus aşısı da e, ge- gelecek. Benim görüştüğüm arkadaşlarım ilk ulaştığınız aşı hangisi ise onu yaptırın diyorlar. Mesela ben Sinovac aşısı oldum ve benim antikorum iki yüz elli üzeri çıktı. Yani bu ne demek? Makine iki yüz elliye kadar ölçüyordu. Benim antikorum iki yüz ellinin üzerinde makine ölçmedi. Dolayısıyla ilk zamanlardaki Sinovac aşısına olan bir peşin hüküm vardı mesela. E demek ki bu yersizmiş. Sağlık Bakanlığı bunu çok iyi götürüyor. Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu kriterlere bütün vatandaşlarımız uysunlar. Ama ben ee, söylediğiniz konuda bir eksikliğimiz varsa bunu da araştırarak e, temin edilmesi yönünde çaba sarf edeceğim. Başka sorumuz var mı arkadaşlar? Ereğli'de e, ve belki tespit edemediğimiz de mutant var. Yani mutantlı e, virüs konusunda e, şimdi işte İngiliz mutantı vardı, Afrika mutantı e, vardı e, gibi. Ama tam bir virüsün şeyini çözdüğümüz zaman bu sefer yeni bir dalga geliyor, yeni bir virüs e, oluşuyor. Burada mücadele tek. Kurallara riayet edeceğiz. Kurallara riayet ettikten sonra kendimizi koruyacağız. Ee, özellikle Ramazan'da vatandaşlarımız iftar ve benzeri etkinliklerle, teravih etkinlikleriyle bir araya gelmesinler. Bakın bunları zaman zaman yakalıyoruz. Kumar oynayan kişileri yakalıyoruz. Bunlar da acelemiz ne? Zaten oynanması kötü alışkanlıklar e, bunlar. Ama bunun yanında ya Ramazan'da Diyanet İşleri Başkanlığımız açıklama yaptı. Diyanet İşleri Başkanlığımızın açıklamasından daha üst bir açıklama var mı? Yok. Dolayısıyla onlara itibar edeceğiz. Bu e, meyanda e, arkadaşlarımız dikkat ederse hangi mutant gelirse gelsin biz buna, çünkü bu işin İlk başladığımıza göre çok yol kat ettik ama virüs de ne yazık ki bizi atlatmak için her türlü evrilme içerisine girdi. Tam bitti, çözdük dediğimiz anda bakıyorsunuz başka bir alandan geliyor. Ama başta söylemiş olduğumuz maske, mesafe ve temizlik hiç değişmedi. Hangi virüs gelirse gelsin bu hiç değişmedi. Evet.